Yine de bağış kartı değerli bir şey midir? Evet, bağış kartı bir insanın cebinden çıktığı zaman siz eğer organ bağışı için aileyle görüşüyorsanız, beyin ölümü gelişmiş bir donörün ailesiyle görüşüyorsanız, bakın işte çocuğunuz, eşiniz vefat etmeden önce aslında organlarını bağışlamış ve bu kartı taşıyor. Aslında onun size vasiyeti ya da sizden istediği şey vefat ettikten sonra bu organların bağışlanması dedirtme hakkı sağlıyor bize.
Pardon. Ardından, pardon şuraya geçeceğim. Voronoi donör 6 saat sonra ölüyor. Kan uyuşmazlığı ve derhal ölüyor. Daha sonra 4 deneme daha yapıyor. Yine olmuyor. Fakat bir türlü başarılı olmuyor. Fakat buradaki teknik, böbreklerin günümüzdeki tekniği aynı tekniği kullanıyoruz. Böbrekler retroperitoneal yerleştiriyor.
Organ bağışı bir insanın yaşıyorken sağlıklı iradesiyle vefat ettikten sonra organlarını başka bir hastanın tedavisi için kullanmak üzere bağışlaması ve bunu iki şahit huzurunda belgelemesidir. Bizim yasalarımıza göre 18 yaşını dolduran, akıl sağlığı yerinde olan herkes organlarını bağışlayabilir. Organ nakli vücutta fonksiyonunu görmeyen, işlevsel olarak işlevini yitirmiş bir organımızın yeni işlev gören bir organla yerinin değiştirilmesine biz organ nakli diyoruz. Bizim ülkemizde şu anda başta böbrek, karaciğer, kalp, akciğer olmak üzere ince bağırsak, pankreas gibi organların nakilleri yapılmakta. Doku olarak da kemik iliği, gözün kornea tabakası, kemik iliği dedim. Ondan sonra bazı yüzeyel dokuların işte el, yüz, ekstremite nakiller dediğimiz gruptaki nakilleri de başarılı bir şekilde yapılabilmekte. Ayrıca kalp kapak replasmanları yapılabilmektedir. Organ nakli bizim ülkemizde iki tane kaynaktan organ temin edebilmekteyiz. Bir canlı donörlerden, ikincisi de kadaverik donörler dediğimiz, yani beyin ölümü gerçekleşmiş, aslında bizim ölmüş olarak kabul ettiğimiz insanlardan, iki kaynaktan organ nakli yapılabilir. Bağışlanan organların nakledilmesi bizim Ulusal Koordinasyon Merkezimiz var. Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir birimimiz. Orada oluşturulan hasta kayıt listesine göre hastaların bir puanı oluyor ve bu puana göre çıkan organla hastaların isimleri eşleştirilerek merkezlere gönderilerek Sağlık Bakanlığı'nın bilgisi ve kontrolü dahilinde hastalara takılıyor. Beyin ölümü beynimizin geri dönüşümsüz olarak tüm fonksiyonlarını yitirmesine denir. Ve beyin ölümü gerçekleşen bir kişinin bir daha yaşaması hiçbir zaman mümkün değildir. Tıbbi olarak beyin ölümü gerçekleşen kişi ölmüş kabul edilir. Diyanet işlerimizin de kutsal kitabımızın da emiri ve bu konudaki beyanları organ naklinin büyük bir iyilik, büyük bir sevap olduğu yönündedir. Dinen bu işe engel hiçbir yaptırımımız yoktur. Bunun en güzel örneğini de Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde bir insanın hayatını kurtarmanın tüm insanların hayatını kurtarmakla eş olduğu söylenerek bunun ne kadar büyük bir sevap olduğu ifade edilmiştir.
Bizim yasalarımızda organ bağışına engel hiçbir yaptırım yoktur. Yasal olarak da teminat altına alınmıştır bu. Resmi gazetede yayınlanmış hükümleri belli, kanunlarımız, kurallarımız çerçevesinde yapılmaktadır. Canlıdan nakiller yapıldığında 4. derece akrabalık bağına kadar bakanlığa bildirilerek yapılabilmektedir. 4. derece akrabalık dışına çıktığında da etik kurullardan onaylı olarak canlıdan nakil yapılabilmektedir. Kadavradan nakilleri dağıtım olarak zaten bakanlığımız belirlemektedir. Ülkemizde organ nakli konusundaki vardığımız durum şöyle ifade etmek gerekir. Ülkemizde çok sayıda organ bekleyen insan var ve maalesef günümüzde yıllık olarak yaptığımız nakil miktarı ülkede listeye eklenen hasta sayısını karşılamaya yetmiyor. Bunun tersine bizim yaptığımızdan daha fazla sayıda yeni hasta bu listelere eklenmekte. Yani bizim yaptığımız nakiller hala bunu karşılamakta yetersiz ve bunun en önemli sebebi de organ azlığı, organ kıtlığı. Ve organ teminini nereden yapıyoruz? Biz daha çok canlıdan nakil yapıyoruz. Gelişmiş birçok ülkede ölülerden nakil yapma oranı %80'leri, %90'ları bulmuşken bizde maalesef ölüden nakil yapma oranımız %15-20'lerde, daha ağırlıklı olarak candan nakil yapmaktayız. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Bunu ölülerden yapacağımız organ nakillerinin sayısını arttırarak değiştirebiliriz. Burada da kimlere görev düşüyor? Toplumdaki herkese bu konuda görev düşüyor. Herkes organ bağışı konusunda duyarlı olursa, herkes organlarını bağışlar, ölülerin organlarını bağışlarsa yapacağımız nakillerin sayısı artar ve listelerde bekleyen ve maalesef organ bulamadığı için kaybedilen insanların sayısını en azından azaltmış oluruz. Organ bağışı bekleyen hastalar kendilerini takip eden doktorlarından medikal durumlarını içerir bir dosyayla gerekli tetkikleri yaptıktan sonra organ bağış listesine adlarını yazdırmalı ve organ bekleme listesine adlarını eklemeliler. Bunun dışında da eğer aile içinde 4. derece akrabalığa kadar organ vericileri varsa canlı donörleriyle nakil yapılan merkezlere başvurarak nakil olmayı sağlamalılar kendilerine.
En kısa zamanda da ilimizde daha önce yapılmamış olan böbrek naklinin merkezini kurup diyalizde şu anda tahminen beklemekte olan 700 hastamıza şifa vermeyi amaçlamaktayız. Bu toplantıyı yaparaktan bir farkındalık yaratmak istedik. Şanlıurfa'mıza teşrif ederek gelen Malatya İnönü Üniversitesi'nin kıymetli hocalarıyla beraber bir adımı atmış oluyoruz. Bundan sonraki süreçte de inşallah hastane yönetimimiz, İl Sağlık Müdürlüğümüz ve bakanlığımızın desteğiyle Şanlıurfa'mızda böbrek nakli merkezimizi kurup hastalarımıza her konuda yardımcı olmayı planlamaktayız.